Gözler, gönül kapımız ve bu kapıyı binlerce yıldır süsleyen, bakışlara derinlik ve anlam katan köklü bir sır var. Sürme ve onun şimdiki yansıması, göz kalemi. Peki bu küçücük güzellik aracının ardında ne tür bir uzun soluklu öykü saklı? Gözleri belirginleştirme geleneği, tarihin çok eski zamanlarına, günümüzden yaklaşık 8000 yıl öncesine dayanıyor. Bu öykünün ilk izlerinden biri de bize çok yakın bir yerde, İzmir'deki Yeşilova Höyük'te bulundu. Buradaki kalıntılar güzelliğe verilen değerin ta Anadolu topraklarında başladığını gösteriyor. Eski Mısır'da sürme sürmek yalnızca güzel görünmekten ibaret değildi. Birçok önemli işlevi vardı. Öncelikle gözleri korumak. Çöl güneşi ve toz fırtınalarına karşı bir siper görevi görerek göz kamaşmasını azaltıyor, adeta bir gözlük gibi işliyordu. İkinci olarak da sağlık. Sürmenin içindeki minerallerin göz hastalıklarına karşı koruyucu, yani mikrop kırıcı etkileri olduğu biliniyordu. Sonra da manevi bir anlam taşıyordu. Sürme, tanrılarla bağlantı kurmanın, nazardan korunmanın ve kötü enerjiyi uzak tutmanın bir yolu sayılırdı. Firavunlardan tutun da sıradan insanlara kadar herkes bu siyah çizgiyi çekiyordu. Mısır'dan yola çıkan bu gelenek, coğrafyalar boyunca farklı adlar aldı. İran'da sürme ve sormeh, Hindistan coğrafyasında ise kajal diye bilindi. Kullanımı yalnızca kadınlarla sınırlı kalmadı. Birçok yerde erkekler ve hatta yeni doğan bebekler bile gözlerini temizlesin ve kem gözden korusun diye sürme ile tanıştırıldı. İşte 8000 yıllık bir yolculuk. Anadolu'nun kadim topraklarında başlayan, Mısır'ın görkemli tapınaklarından geçip günümüzün aynalarına ulaşan sürme ve göz kaleminin öyküsü, bu sadece bir makyaj malzemesi tarihi değil, aynı zamanda insanın kendini ifade etme ve kendini koruma arayışının da en eski ve en çarpıcı kanıtıdır.
Bu tarz videolar için abone olmayı unutma. Çünkü bu kanalda güzelliğin tarihini konuşuyoruz.